Evet, güzel öğrencilerim. Artık met harflerini geçtik biliyorsunuz. Met harfleri neydi? Uzatmaydı. Uzatıyoruz. Bakın ne yapmış? Bir çizgi çizmiş, uzatmış yukarı. Çizmiş, uzatmış. Bazen de yanında uzatma arkadaşları oluyor. Elif'in uzatma arkadaşı Elif. İki tane Elif yan yana gelince o yüzden böyle sadece bunu uzatmış. E'nin, e, İ'nin alttakinin yani uzatma arkadaşı Y'dir. Ötre'nin uzatma arkadaşı Vav'dır değil mi? V diyoruz. Evet. Şimdi bunları bir görelim mi? Nasıl okunuyor bunlar? Acaba bu E diye mi okunuyordu? Bu da İ mi diyorduk? Ya da buna U mu diyorduk? Hmm, hayır. Şimdi bakalım. Öncelikle ilk defa ben size anlattığım için durdurun demiyorum. Ama bilen arkadaşlarınız varsa tabii ki durdurup önce kendisi söyleyebilir. Şimdi bunda üstü normalde tek başına olduğu zaman E diyorduk. Ama uzatınca E, İ diyorduk. İ, U diyorduk. U. Tamam mı? E, I, U. E, I, U. Şimdi buna bakalım. Tahmin edebiliyor musunuz? Tahmin edenler varsa durdursun. Sonra da ben anlatayım. Şimdi ne olabilir? Normalde B diyorduk. B. Biraz daha kalınlaştırıyoruz bu uzatma harfleri. Biraz da kalınlaştırıyor. Üstünlerde, üstlerde. B, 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 B. Evet. Tahmin eden varsa durdursun. Şimdi de sıra bende. T demiyoruz. T, T, Q, T, T, Q. Evet. Hemen bana geçsin. <laughs> Hemen söylüyorum ama peltekti değil mi? S, S demiyoruz. S. Sanki S ve A varmış. Yanında da A varmış gibi. S, S, iki kere I söylüyormuş gibi düşünün. Si, su. Mesela su. Ü'den sonra U.